Sayın Erkek buyurun.
Teşekkür ederim e, Sayın Başkan. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün maalesef güzel ülkemiz hiç hak etmediği bir tabloyla karşı karşıya. Saray hükümeti ve bu sistem maalesef ülkemizin temel sorunlarını bırakın çözmeyi daha da ağırlaştırıyor. Örneğin eğitimde, ekonomide, adalette krizler derinleşiyor. Ama çok daha önemlisi toplumsal barışımızın altına maalesef dinamit koyuluyor ve bizzat ülkeyi yönetenler tarafından. Bugün AK Parti grup toplantısını izleyen ve dinleyen tüm yurttaşlar, herkes eminim büyük bir üzüntü ve endişe duymuştur. Çok düşündürücü bir tablodur. İyi Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e Rize'de yapılan saldırıdan daha vahimdir bugün söylenenler. Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan, Rize'de yapılan saldırıyı savunmakla kalmamış, daha neler neler olacak diyerek toplumu büyük bir şiddete teşvik etmiştir. Bugünkü konuşma, bugünkü ifadeler suçu övmektir, suçluyu övmektir ve maalesef insanları şiddete teşvik etmektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Siyasi partiler olmadan demokrasi olmaz, meclis olmaz. Siyasi parti genel başkanlarına ve siyasetçilere yapılan saldırıları hep birlikte şiddetle, kararlı bir şekilde karşısında durmalıyız. Ama bizzat Cumhurbaşkanı, ülkeyi yöneten, devletin en tepesindeki kişi bu saldırıları savunursa toplumsal barışımızın altına dinamit konur.
Buyurun, buyurun.
Bu aslında görüyoruz ki büyük bir yozlaşmanın ve maalesef yönetememenin de bir tezahürü. Bu andan itibaren siyasetçilere, siyasi parti genel başkanlarına